Merhaba arkadaşlar. Ee, öğretmenlerimizin sıkça merak ettiği, sorduğu e, bir sorudan bahsedeceğim. Öğretmenlere rotasyon mu geliyor? Rotasyon olacak mı? Nasıl olacak? Şeklinde sorular geliyor. Arkadaşlar bununla ilgili yönetmeliğin kırk sekizinci maddesine göre sekiz yılını dolduran öğretmenlerin görev yerlerinin değiştirilmesi düzenlendi. iki bin on beş, on yedi Nisan iki bin on beşte o zamanın e, Milli Eğitim Bakanı e, ve oradaki görevlilerce böyle bir yönetmelik yürürlüğe konuldu, yapıldı. Fakat e, kırk sekizinci madde hükümleri aynı eğitim kurumunda iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılında on iki yıl, iki bin on beş iki bin on altı öğretim yılında on bir yıl, iki bin on altı iki bin on yedi öğretim yılında on yıl, iki bin on yedi iki bin on sekiz öğretim yılında dokuz yıl görev yapanlar, öğretmenler hakkında uygulanır şeklinde bir uygulama olacağı yer aldı. Yani ilk uygulama aynı kurumda on iki yılını dolduran öğretmenler için olacaktı. Fakat olmadı. Daha sonra dediğimiz gibi arkadaşlar bu madde sürekli değişti. Hala yürürlükte fakat uygulanmıyor. üç ay geçmeden sekiz yıl on iki, on iki yıla, on iki yıl ise on beş yıla çıkarıldı. Tamam. on beş yılı dolan öğretmenin başka bir okula geçmesi gerekiyor. Fakat bu hala uygulanmıyor, ee, arkadaşlar. Ha, bu olsa ne olur? Ee, yani, e, zor bölgelerde görev yapan öğretmenlerin en azından merkeze gelmesinin önü açılmış olur. Yani bu yönetmelik tam anlamıyla uygun hala değil. Çünkü, e, on beş yılını dolduran öğretmen yine on beş yılını dolduran öğretmenle arasında yer değiştirecek. Yani on yıllık öğretmen yine, e, koşulları zor olan bir bölgede çalışıyorsa orada kalmaya devam edecek. Yani o gelemeyecek. Bunda arkadaşlar rotasyonda on beş yıllıksa on beş, on iki yılını dolduran öğretmen diyorsa on iki yıl. Yani sekiz yılındaki, dokuz yılındaki yapamıyor. on iki yıla kadar bekleyecek yani. Ve bekledikten sonra da hizmet puanına göre tercihler alınacak. Ona göre rotasyon yapacak. Yani puanı da yoksa yine bir işe yaramayacak. Yani on iki yıllık öğretmen on iki yıllıklarla kendi arasında e, hareket edecek. E, diğer türlü dediğim gibi on bir yılsa on yılsa e, zor koşullarda çalışıyorsa orada çalışmaya devam edecek. Aslında birazcık daha yönetmeliğin geliştirilmesine, düzenlenmesine ihtiyaç var. Bu haliyle rotasyon birazcık rahatlatır ama tam anlamıyla rahatlatmaz. Yani en çok bu yeni görev alan eğitim kurumu yöneticilerini rahatlatmak amaçlı yapılmıştı o zaman için. Ee, Nasıldı? İşte e, zorlu koşullarda çalışan yöneticilerin merkeze gelmesi için, e, oralarda da görev alabilmesi için böyle bir e, şey amaçlanılmıştı. E, fakat dediğim gibi öğretmenlere e, çok da bir etkisi olmuyor. E, çünkü on iki yılını dolduran öğretmen yine on iki yılını dolduranlarla yarışacak. Bunun sonucunda da on iki yılını dolduran öğretmenler kendi aralarında yer değiştirmiş olur. Yani A okulundaki öğretmen aynı ilçede, hatta mahallede B okuluna. B okulundaki de A okuluna gidiyor. Yani aralarında anlaşmış gibi. Yani zorunlu olarak diyecek ki kalkınmada birinci öncelikli illere, doğu illerine gitmeleri bence zorunlu tutulması gerekiyor ya da daha farklı bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor ki e, oradaki çalışan öğretmenler de ya da e, daha zorlu koşullarda çalışan öğretmenlerin de e, merkezi yerlere gelmesi açısından e, birazcık daha geliştirilmesi gerekiyor. Tabii bu mevzuat uygulanmadı çıktığı günden beri altı yedi yıldır. iki bin yirmi ikide uygulanır mı? Umutlanan, umutlananlar var. Uygulanacak olan e, diyenler var. E, hep beraber göreceğiz arkadaşlar.